Bismillahirrahmanirrahim. İsmi alet konusunun alıştırmalarını yapacağız arkadaşlar. Sayfa 136'da 3. kitapta. Birinci alıştırma. Hati min külli fiilin, her bir fiilden getir. Minel ef'ali taliyeti, aşağıdaki gelen fiillerden, her bir fiilden getir. Ne getir? İsmel aleti, İsmi alet getir. Ala vezni mif'al. Mif'al vezninde. Burada istediği vezin bu arkadaşlar. Şu parantez içinde vermiş olduğu fiillerden mif'al vezninde ismi aletler getirmemizi istiyor bizden. Mazbutan bir şekli, harekelenmiş olarak ve edhilhu fil cümletil münasibeti, ve onu uygun olan cümlenin içine koy, yerleştir diyor. Aşağıda da cümleler var. Biz bu cümlelere bunları yerleştireceğiz. Mesela defa'a itmek, cehara büyütmek veya açığa çıkarmak manasına, görünür hale getirmek manasına geliyordu. Dakka yadukku vurmak manasına geliyordu veya çalmak, tıklatmak. Şerata yırtmak, kesmek, darabe vurmak, gassa yine kesmek, kırpmak manasında. Gade komuta etmek, sürmek manasındaydı. Fekke açmak, zelece kaymak. Şimdi biz bunlardan ismi aletler türeteceğiz ve uygun cümleye koyacağız. Mesela birinci cümlede küratül midrabi. Birinci cümleye darabe kökünden mif'al vezninde arkadaşlar. Darabe midrab. Midrab kelimesini ismi alet olarak buraya koyuyoruz. Küratül midrab, bu ikisi birlikte tenis manasına geliyor tabi. Ama el midrab tek başına raket manasına geliyor. Yani vurma aleti, topa vurma aleti. Çünkü darabe vurdu demek. Midrab da vurma aleti, yani raket. Küratül midrabi tenis. İkisine birlikte de tenis diyelim. Nev'un min enva'ir riyadati. Spor çeşitlerinden bir çeşittir. Yagumu biha, onu yapar. La'ibani, iki oyuncu. Fi mel'abin kebirin, büyük bir oyun sahasında iki oyuncunun yaptığı, uyguladığı, oynadığı spor çeşitlerinden bir çeşittir tenis. İkinci cümlemizde yestamilul hayyatu. Yestamilu kullanır. El hayyatu terzi. Vel hallagu ve berber arkadaşlar. Hallak tıraş eden demek. Hayyat da diken manasına geliyor. Dikme işi yapan yani terzi. Terzi ve berber kullanır. Neyi kullanır? Burada gassa fiili vardı arkadaşlar. Gassa yakussu kısaltmak, kırpmak manasında. Bundan mif'al vezninde ismi alet yapıyoruz. Migas. El migassa yani makası kullanır. Kethiran çokça fi amelihime işlerinde.
Yani terzi ve berber makası işlerinde çokça kullanırlar. Burada da makas kelimesi yani kesme aleti manasında bir ismi alet koymuş olduk. Tabi sonlarını da harekeleyin demişti. Mikassa burada yestamilu fiil, el hayyatu fail, vav atıf harfi, el hallaku faile matuf, el migassa da mef'ulün bih olduğu için fethaladık arkadaşlar sonunu. Burada da küratül midrabi derken el midrabi muzafun ileyhti. Küratü muzaf, el midrabi de muzafun ileyhti. Onu da kesraladık sonunu. Üçüncü cümlemizde yestamilu tabibu, doktor kullanır. Neyi? El mişrata. Hani şurada şarata fiili vardı arkadaşlar. Yırtmak, kesmek manasında. Yine bunu mif'al veznine aktardığımızda mişrat yani neşter manasına gelmiş oluyor. Kesme aleti, yırtma aleti. Doktor neşteri kullanır. Fil ameliyatil cirahiyeti, cerrahi operasyonlarda yani ameliyatlarda doktor neşter kullanır. Kesme aleti, yırtma aleti yani neşter. Migvedus seyyarati, yukarıda gade fiili geçmişti arkadaşlar. Gade sürmek veya komuta etmek manasında. Migvet de komuta etme aleti. Bu ecvef fiil olduğu için ortadaki vav açığa çıktı mif'al veznine girince. Migvet komuta etme aleti yani direksiyon. Migvedus seyyarati, arabanın direksiyonu, huvel mes'ulu sorumludur. An tevcihiha, arabayı yönlendirmekten, yeminen ve şimalen, sağa ve sola. Arabanın direksiyonu arabayı sağa ve sola yönlendirmekten sorumludur. Burada da yani komuta etme aleti, sürme aleti manasında direksiyon manasında mikvet kelimesini ismi alet olarak yazdık. Burada müpteda olduğu için sonunu dammeledik arkadaşlar. Mişrat da mef'ulün bihti, yestamülü fiil, et-tabibi fail, el mişrat mef'ulün bih. Bu fethalı, bunun da sonunu dammeledik. Çünkü müpteda mikvedü diye başlıyor cümle. İsimle başlıyor, isim cümlesi. El mes'ulü de haber. Huve de fasıl zamiri. Beşinci cümlemizde el mizlecu. Bu da zelece fiili vardı arkadaşlar. Kaydı manasında. El mizlecu bu da kayma aleti demek. El mizlecu yani kayak. Kayma aleti, kayak. Min edevatir riyazati. Spor araç gereçlerindendir. Yestamiluhu onu kullanır. Er riyadiyyune sporcular. Fevgal cibali dağların üzerinde. El mugattati kaplanmış. Bitselci kar ile. Kar ile kaplanmış olan dağların üzerinde sporcuların kullanmış olduğu spor araç gereçlerindendir. Kayak, el mizlecu, kayma aleti.
Diğer cümlemizde arkadaşlar fil müsteşfe hastanede vardır. Burası haber olmuş oluyor. Car mecrur haber. Boşluğa da müpteda gelecek. Ne vardır? Micherun. Burada açığa çıkarma, görünür hale getirme manasında cehara fiili vardı. Micher da açığa çıkarma aleti, görünür kılma aleti. Yani mikroskop. Fil müsteşfe micherun. Hastanede mikroskop vardır. Li fahsil cerasimi. Cerasim cürthüm kelimesinin çoğulu arkadaşlar. Cürthüm mikrop manasında. Cerasim mikropları muayene etmek, yani araştırmak, incelemek, mikropları incelemek için hastanede mikroskop vardır. Fehuve yec'aluha, o yani mikroskop yec'aluha onları yapar, yani mikropları, bu hâde cerasime gidiyor. Ekbera daha büyük yapar. Yani mikroskop mikropları daha büyük yapar. Min hacmiha kendi normal hacminden daha büyük yapar. Merratin adideten çok defalar, çok kereler. Yani işte milyon veya artık 100.000 ne kadar büyütüyorsa belli bir ebatta büyütüyor. Onu da merratin defalar demek. Merratin adideten çok, pek çok defalar hacminden daha büyük hale getirir. Diğer cümlemizde arkadaşlar fetehal mühendisul kehrabaiyyü elektrik mühendisi açtı. Gıta'et tilfazi televizyonun kapağını, gıta örtü demek, yani bir şeyin üzerini kapatan şey. Televizyonun kapağını, örtüsünü açtı. Ne ile açtı? Bil mifekki. Burada fekke fiili vardı açmak manasında. Mifek de mikas gibi, bu da muzaaf bir fiil. Tornavida demek arkadaşlar. Yani açma aleti. Yani tornavida. Zaten burada da arkadaşlar resimlerinde vermiş tornavida, mikroskop <clears throat> veya kayak, neşter, makas, raket, bunları hep geçen kelimelerin resimleri de zaten yanında var. 8. cümlemizde el midakku. Dakka fiili geçmişti ya arkadaşlar yukarıda. Dakka vurmak manasındaydı. Böyle vurmak, dövmek manasında. Üzerine vurmak, böyle bir şeyin kapıyı tıklatmak manasına da geliyor. Veya saatin çalması. Dakkatis saatu denir mesela. Saat çaldı. El midakku ama burada şey manasında arkadaşlar. Şu resimde gördüğünüz alet var ya, içine mesela sarımsağı koyup böyle dövüyoruz ya. Havan yani. Havan deniyor ona. El midakku dövme aleti yani, ya da havan Türkçe ifadesiyle. Edatün bir alettir, araçtır. Yutrabu <clears throat> yutrabu dövülür. Biha onunla bazı enva'il hububi vel at'imeti. Hubub yani tahıllar demek. Habbün bunun tekili, hubub çoğulu.
At'ime de taamın çoğulu. Bazı tahılların, bazı tahıl ve yemek yiyecek çeşitlerinin kendisiyle dövüldüğü bir araçtır havan. Dokuzuncu cümlemiz Eddebbabetu tank demek bu arkadaşlar. Eddebbabetu vel midfa'u <clears throat> bu da defa fiili geçmişti ilk başta, yani itmek manasında, ittirmek. Midfa da itme aleti, yani top manasında. Gülleyi düşmana doğru iten silah, yani top manasında. Bunun resmini koymamışlar sanırım. Diğer şeye koymuşlar. Diğer sayfada var sanırım bu top resmi. Tank ve top minel eslihati thagileti, ağır silahlardandır. Tank ve top ağır silahlardandır diyor cümlemizde. İkinci alıştırma yine aynı tarz alıştırma arkadaşlar. Hati min kulli fi'lin minel ef'ali taliyeti. Aşağıdaki fiillerden her birinden getir. İsmel aleti, ismi alet getir. Ala vezni mif'al. Az önce mif'aldi. Bu sefer mif'al. Yine aynı soru. Soru şekli aynı. Kalıbı aynı. Mazbutan bir şekli. Yine harekelenmiş olarak. Ve edhilhu fil cümletil münasebeti. Yine uygun cümlenin içerisine o getirdiğiniz, yaptığınız ismi aleti koyun. Yine <clears throat> parantez içinde yine fiiller var. Hafera yahfiru, bu kazmak, yani toprağı kazmak manasında. Gase yagisu ölçmek manasında. Nazara yanzuru bakmak. Rafa'a yerfa'u kaldırmak. Sabaha yasbahu bu yani sabah olmak, aydınlık olmak manasında. Vezene yezinu tartmak. Neşera yenşuru bu yaymak veya kesmek, biçmek manasına geliyordu. Harafe yahrusu da toprağı sürmek. Şimdi bakıyoruz cümlelerimize. Hafera ebi, babam kazdı. Havle şecerati, ağacın etrafını. Fil hadigati, bahçede. Ne ile kazdı arkadaşlar? Şu resimde de gördüğümüz alet. Bil mihfari. Bu sefer vezinlerimiz mif'al şeklinde olacak. Mif'al değil de bu sondan bir önceki harften elif olacak. Yani mihfar uzatma harfi olacak. Bil mihfari kazma ile, kazma. Babam bahçede ağacın etrafını kazma ile kazdı. İkinci cümlemiz tuvâul buyutu, evler aydınlatılır. Hâzihil eyyâme, bugünlerde.
Bugünlerde evler aydınlatılır. Ne ile? Bil misbahi. Ha, işte bu sabaha kökü vardı ya, sabah olmak, aydınlık olmak manasında. Bil misbahil kehrabaiyi, elektrikli lamba ile. Evler bugünlerde elektrikli lamba ile aydınlatılır. Misbah lamba. Mif'al vezninde. Buradaki isim aletlerimiz hep mif'al vezninde olacak. İstamelel amilu, işçi kullandı. Ne kullandı? El mirfa'a. Rafa'a fiili vardı ya arkadaşlar, kaldırdı manasında. Mirfa'a da kaldırma aleti, kaldıraç ya da kriko dediğimiz alet. Kriko, kaldıraç dediğimiz alet. İşçi kriko kullandı. Niçin? Liyetemekkene, yapabilmek için. Bu temekkene, bu da istata'a gibi ebilmek manasında. Min ru'yeti, görebilmek için. Ru'ye, ra'e fiilinin, gördü fiilinin mastarı. Görebilmek için. Esfelis seyyareti, arabanın alt kısmını, esfel alt. Ve islahiha, ve onarmak için. Yani işçi arabanın alt kısmını görmek ve onarabilmek için kaldıraç kullandı. Ya da kriko kullandı. Diğer cümlemizde yariful mühendisu, mühendis biliyor. Şiddete teyyaril kehrabaiyi, teyyar akım demek arkadaşlar. Hani mesela böyle siyasi akım vesaire o gibi yerlerde de kullanılır mesela. Et-teyyarus siyasi, siyasi akım. Ama normal elektrik akımı. Burada elektrik akımı manasında. Mühendis bilir. Neyi? Elektrik akımının şiddetini bilir. Ne ile? Bir mikyasin hasin, özel bir ölçek ile. Yani mikyas yine mif'al vezninden gase fiili geçmişti ya arkadaşlar. Nerede? Ha, ikinci fiil. Gase ölçmek. Sanırım şu resimdeki alet elektrik akımını ölçme aleti. Özel bir ölçekle mühendis elektrik akımının şiddetini bilir. Yahmilu ba'dul cunudi, bazı askerler taşır. Min zaran, nazara fiil geçmişti arkadaşlar. Bakmak manasında. Min zaran da mif'al vezninde bakma aleti, yani dürbün dediğimiz şey, dürbün. Bazı askerler dürbün taşırlar. Li ru'yetil aduvi min ba'idin, düşmanı min ba'id yani uzaktan görmek için dürbün taşırlar. La zale, la zale hala manasında arkadaşlar. La zale ya da la yezalu ya da lem yezel diye karşımıza gelebilir bu. Kâne ve kardeşlerinden.
La zâle ba'dul fellâhîne, bazı çiftçiler hala yestamilu kullanıyorlar. Neyi? El mihrâse. Bu da harase vardı. Toprağı sürmek manasındaki fiil. Harase yahrusu. Bu da saban demek arkadaşlar. Daha önce de geçmişti bu kelime. Saban. Bazı çiftçiler hala saban kullanırlar. El mihratel gadime. Eski sabanı kullanırlar. Fi ziraati, tarımda. Bazı çiftçiler hala tarımda eski sabanı kullanmaya devam ediyorlar. El minşaru testere. Bu daha önce de geçmişti. Neşera fiilinden kesmek, biçmek, kesme aleti, biçme aleti. Vel mismaru çivileme aleti yani çivi. Testere ve çivi min edevatin neccarine, marangozların araç gereçlerindendir. El minşar testere. Mizanus saighi, mizan de vezene kökünden geliyor arkadaşlar. Vezene fiili vardı. Tartmak manasında. Bu da terazi, tartı manasında. Mizanus saighi, kuyumcunun terazisi, dakikun cidden, gerçekten hassastır. Çok hassastır. Üçüncü alıştırmamızda buraya bakalım şimdi de. Üktüb ismel aleti ala vezni mif'ale. Bu sefer de yine aynı tarz alıştırma arkadaşlar. Ama mif'ale veznine göre getirmemizi istiyor bu sefer ismi aletleri. Üktüb ismel aleti ala vezni mif'aletin emamel cümletil münasebeti limanahu. Mif'ale vezninde ismi alet yaz. Uygun cümlenin önüne manasına göre demiş. Burada tabii kendimiz bulmamızı istiyor. Herhangi bir fiil vermemiş. Sadece tanımını yapmış. Burada tanıma göre biz o aleti yazacağız. Demiş ki ma, buradaki ma isim mevsul olan ma arkadaşlar. Ma şey demek yani. Ma yestamiluhu, ma şeydir, yestamiluhu onu kullanır. Yani kullandığı şeydir. Eşşahsu kişinin, li rasmi hattin bir çizgi resmetmek, bir çizgi çizmek için, müstakimin dümdüz yani dosdoğru, dümdüz dosdoğru bir çizgi çizmek için kişinin kullandığı şeydir. Biz buna ne diyoruz? Mif'ale vezninden olacak. Cetvel var. Mistaratün. Satara düz çizgi çizmek manasındaydı. Mistaratün de arkadaşlar cetvel manasındaki ve burada tanımlanmış olan birinci cümlede tanımlanmış olan ismi alet. Mistara. İkinci cümleye bakıyoruz. Ma yustamelu fil buyutil gadimeti. Ma şeydir, yustamelu kullanılan şeydir. Fil buyutil gadimeti eski evlerde kullanılan şeydir. Niçin kullanılan şeydir? Li saydil fi'rani.
Fi'ran, faranın çoğulu arkadaşlar. Fa'ratun fi'ran, fare. Bu fareler demek yani. Fareleri avlamak, sayd avlamak demek. Fareleri avlamak, fareleri yakalamak için eski evlerde kullanılan şeydir. Bu da sade yasıydı kökünden gelecek arkadaşlar. Sera yasir gibi, o da ecvef bir fiil. Ya da gase yagîsu gibi, ba'a yebi'u gibi ikinci baptan ecvef bir fiil. Sade yasıydu, avlamak demek. Burada da mastarı gelmiş bakın. Sayd. Bu da yine mif'aletün veznine koyduğumuz zaman misyedetün, orta harf y olduğu için bu y açığa çıkacak. Misyedetün, kapan manasına geliyor. Diğer cümlemize bakıyoruz arkadaşlar. Ma yestamiluhun nasu littika'il matari ev eşi'atiş şemsi. Burada da ne demiş? Ma şeydir. Yestamiluhu, onu kullanır. Yani kullandığı şeydir. Ennas, insanların kendisini kullandığı şeydir. Littigai, sakınmak için, el matar, yağmurdan sakınmak. Ev eşi'atiş şemsil hamiyeti veya güneş ışınları. Eşi'a şua kelimesinin çoğulu. Şua, eşi'a. Şua ışın demek. Güneş ışınları. El hamiye kızgın. Yani insanların yağmurdan ya da kızgın güneş ışınlarından kaçınmak için kullandıkları şeydir. Bu da arkadaşlar yani şemsiye kelimesini istiyor bizden. Bu da zalle kökünden geliyor. Zalle, zil gölge demek. Yani zalle de gölge manası da var bu zalle kökünde. Yani muzaaf bir kelime yine. Migas gibi ya da az önce geçmişti midak gibi. Tabi zalle olduğu için bir de mif'aletün vezninde gelecek. Sonuna kapalı t gelecek. Mizalletün, gölgelenme aleti. Yani şemsiye. Buraya da bunu yazıyoruz arkadaşlar.